Fırındaki pidelerden daha güzel gerçek Ramazan pidesi tarif veriyorum. altı su bardağı una, bir paket kuru mayayı, bir yemek kaşığı şekeri, bir tatlı kaşığı tuzu ve iki buçuk su bardağı suyu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamuru yoğuruyorum. Hamuru mayalandırdıktan sonra iki parçaya ayırıyorum. Beze haline getirip galeta unu serptiğim tepsilerin üzerine yerleştiriyorum. Bir yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı yoğurdu karıştırıyorum. Tepsideki hamurları yarım saat kadar beklettim. Üzerine hazırladığım karışımdan döküyorum ve gördüğünüz gibi şekil veriyorum. Detaylı anlatım ve malzeme ölçülerini YouTube kanalımdaki uzun videoda bulabilirsiniz. İki tepsiyi de aynı şekilde hazırlayarak yüz doksan derece ısınmış olan fırında kızarana kadar pişiriyorum. Ve nefis Ramazan pidelerim hazır. Fırından alınmış gibi dışı çıtır, içi yumuşacık, gerçekten harika oldular. Mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.